Adını hep Kudüs'le duydun. Ama o sadece bir şehri değil, bir milleti ayağa kaldırdı. Selahaddin Eyyubi bin yüz otuz yedide Tikrit'te doğdu. Sessizdi ama zekası keskin, yüreği büyüktü. İlk savaş tecrübesini amcası Şirkuh'un yanında kazandı. Ardından Mısır'a geçti. Genç yaşta vezir oldu. Fatımi hilafetini sona erdirdi, Sünni yönetimi yeniden kurdu. Ardından Eyyubi devletini inşa etti. Onun hedefi sadece bir taht değil, parçalanmış İslam dünyasının birliğiydi. Halep'i aldı, Musul'u kuşattı, Yemen'e kadar uzandı. Ama asıl gözü Kudüs'teydi. Ve bin yüz seksen yedide Hıttin'de Haçlıları darmadağın etti. Kudüs'ü neredeyse kansız fethetti. Esirleri öldürmedi, kadınlara, çocuklara dokunmadı. Düşmanına su verdi. Haçlılar bile onun adaletine hayran kaldı. bin yüz doksan üçte Şam'da vefat ettiğinde hazinesi neredeyse boştu. Ama dualarla uğurlandı. Çünkü o bir şehir değil, bir ahlak kazandı. Adı Selahaddin'di, mirası onurdu.